Bana ne çok para verdiniz amca.
Önemli değil canım. Ben evlenirken abim benim için aynı şeyi yapmış. Ağzımı açmama izin vermemişti. Bugün onun kardeşi olarak gücümüzün yettiği kadar vazifemizi yapmaya çalıştık. Ishaani, sen ve abin bizim için çok şey yaptınız. İzin ver ben de bu kadarını yapayım.
Ishaani, güzel kızım. Canım, bunu sana aldım. Ufak bir şey ama beğeneceğini biliyorum.
Çok güzeller babaanne. Teşekkür ederim. Bunları her zaman kullanacağım.
Berhudar ol.
Oğlu evleniyor, umurunda bile değil. Her şeyi Ishaani için harcıyor. Anlamıyorum, bu kadara ne gerek vardı ki? Mehra ailesi zaten kesenin ağzını fazlasıyla açmışken onlarla aşık atmak neyin nesi?
Sakin ol.
Sonunda. Biraz eğlenebiliriz artık. Buyurun böyle gelin. Hadi biraz kurtlarımızı dökelim hadi.
Mutlu musun? O halde yüzün gülsün istiyorum. O şahsın burada olduğunu unut. Sadece bana bak sen, tamam mı?
Canım, Krisha'nın takısını sana emanet etmiştim. Gidip getirir misin?
Tamam.
Hadi.
Yine ne istiyorsun? Neden öyle bakıyorsun?
Merak ediyorum. Kafanın içindeki bütün o şeytanları bu güzel yüzün ardına nasıl saklıyorsun?
Beni aklından çıkarır. Düşüncelerini müstakbel karın Ritika'ya odaklarsan, bu senin için yapılacak en doğru şey olur.
Öyle mi? Beni mi düşünüyorsun sen? <laughs>
Sen Ritika ile evleniyorsun. Ben de Şekar'la evleniyorum. O yüzden lütfen benimle uğraşmaktan vazgeç. Komik değil bu.
Tıpkı zincirleme etki gibi. Annem Ishaani'yi unut diyor. Ishaani'li anlarda yaşama diyor. Ritika bir karar ver diyor ve ben diyorum ki Şekar'dan vazgeç.
Büyü artık Ranveer. Bazen bir ergen gibi konuşuyorsun.
Belki de bunu bana sen öğrettiğin için olamaz mı? Sen hayatımın en kötü deneyimisin. Hayatla ilgili her konuda yanılabilirim. Ama seninle ilgili görüşlerimde yanılmadığımı biliyorum.
Sana ne söyledi? Ben de bundan korkuyordum. Buraya gelip de sana bunu yapmasından. Seninle ne zaman yüz yüze gelse...
Şekar, ben iyiyim. Sorun yok.
Hayır, iyi değilsin. O çok sevdiğim gülen yüzüne ne oldu peki? Yeri gelmişken bir gün bir doktor hastasına sormuş. Sana verdiğim ilacı aldın mı diye sormuş yani. Hasta demiş ki kırmızı şurup mu? Doktor evet, dün gece o şurubu içtin mi diye üstelemiş. Hasta ne dese beğenirsin? Doktor benim kırmızıya takıntım var.
Düşündüm de ben de Harvey'e benzer bir ilaç vereceğim. Midesini bozacak türden bir şey. Böylece kendini tuvalete zor atacak, oradan çıkamayacak. Tuvalete girer girmez kapıyı kilitleyip onu içeri hapsedeceğim. Yarınki manşetleri sen hayal et. Büyük iş adamı Harvey tuvalette mahsur kaldı. <laughs> Vay, demek esprimi beğendin. Bana mı gülüyordun yoksa? Olsun, bu da bir şey değil mi? En azından biri seni güldürebildi. Ne var biliyor musun? Herkesin hayatında iki önemli insan vardır. Biri onu gerektiği zaman ağlatabilen, öteki en kötü anında bile güldürebilen. Biri ikisini yapabiliyorsa o zaman ondan daha önemlisi yok. Bu ağır olmalı. Ben götürürüm. Gidelim mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.